Esselamu Aleyküm. Sevgili hayırseverler, bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Tebessüm Derneği olaraktan Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışını da Rafet Şahin adına dünyanın en yoksul üç ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala bir nokta bir milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Ve bunların maalesef yedi milyonu her sene hayatını kaybediyor. Köyde yaşayan kardeşlerimize, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce, kilometrelerce yol kat edip vadi suları, <coughs> açık su kuyuları ya da yağmur su birikintilerine ihtiyaçlarını görüyorlardı. Gerçi ben çok merak ediyorum. Şu çevremize baktığımız zaman vadilerde hiçbir yerde kilometrelerce yol geldik. Hiçbir yerde su göremedik. Kardeşlerimiz nereden bu ihtiyaçlarını görüyorlar çok merak ediyorum. Ve bu, e, edindikleri sular yüzünden maalesef kardeşlerimiz en sevdiklerini, yavrularını, bebelerini toprağa vermek zorunda kalıyorlar. Çünkü bu bakteri sular çocukların takat getirebileceği şekilde değil. Maalesef Çad ülkesinin üçte ikisi bu istatistiklere giriyor. Burası Kanem bölgesinin, Rigrig eyaletinin e, Kurey köyü. Kurey köyünde yaklaşık yüz doksan kardeşimiz bu su kuyumuzdan istifade edecek. Su kuyumuzu insanların ve hayvanların istifade edebileceği bir şekilde inşa ettik. Çünkü Çad'ın e, büyük bir çoğunluğu hayvancılıkla e, ihtiyaçlarını görmeye çalışıyor. Sevgili hayırseverler, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizin sadaka-i cariyeniz inşallah gelecek yıllarda köylü kardeşlerimiz için, yüzlercesi, binlercesi için belki ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olacak. Allah sizden razı olsun. Köylü kardeşlerimizin size çok selam var. Çok dua ediyorlar. Lafı fazla uzatmadan inşallah su kuyumuzun açılışını gerçekleştirmek istiyorum. Ya Allah! Bismillah!